Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mersin Güler Pide Lahmacun Sarayı'ndan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Mehmet Güler Beyefendi var. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Biraz sizi yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
<clears throat> Mehmet Güler, Şanlıurfalıyım.
Çok güzel.
İki çocuk babasıyım. Bu sektörde 15 yıldır hizmet vermekteyiz.
Evet.
10 yıldır buradayız.
Kendi işinizin başındasınız.
Kendi işimizin başındayız, kendi firmamız.
Evet.
Babadan oğula geçen bir
Evet.
meslek. Ondan bu yana yürütüyoruz bu işi.
Peki iş ortağınız var mıdır? Bir aile işi midir efendim burası?
Kendi iş yerim, aile iş yerim. Birader kardeşlerimle beraber çalışıyoruz.
Ne kadar güzel.
Evet.
Yani emeğinizle beraber, ailenizle birlikte burada hizmet vermektesiniz.
Emeğimizle beraber. Evet.
Çok güzel. Çok güzel bir restoranınız olduğunu görüyorum.
Evet.
Kaç metrekare alanda hizmet veriyorsunuz efendim?
100 metrekare iş alanımız.
Bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabiliyorsunuz?
40 kişiyi ağırlayabiliyoruz.
Evet, çok güzel.
Bayağı bir kalabalık olursa 50 kişiye çıkıyor bu.
Tabii ki yer problemi olmuyor. Diyorsunuz ki temin edebiliyoruz.
Yer problemi yok, olmuyor. Temin edebiliyoruz.
Evet. Peki kaç kişilik personel sayınız vardır?
12 kişiyiz.
Evet.
12, 6 ustamız var.
Çok güzel.
4 servisçilerimiz var, garsonlarımız var, bulaşıkçılarımız var. Hep beraber çalışıyoruz burada.
Çok güzel. Peki dışarı paket servisiniz var mı efendim?
Var efendim.
Bunun için de elemanlarınız mevcut tabii ki.
Tabii tabii. 4 tane servis elemanımız var. Dışarıya hizmet ediyoruz.
Peki toplu yemek hizmetleriniz var mı? Daha doğrusu toplu pide olsun, lahmacun olsun.
Tabii ağırlık lahmacun, mevlüt lahmacun oluyor, düğün lahmacun oluyor, toplantı lahmacun yemekleri oluyor.
Çok güzel. Evet, bayi toplantıları olabilir, nişan olabilir, düğün olabilir.
Bayi toplantıları, tabii tabii hepsi oluyor.
Allah gecinden versin, cenaze yemekleri bile olabilir değil mi efendim?
Allah razı olsun.
Cenazeler için bile olabiliyor yani.
Evet efendim. Ağırlık mevlüt lahmacun, cenaze lahmacunu diyor.
Evet. Peki toplu siparişlerde veya yemeklerde ne kadar süre önceden size bilgilendirilmesi gerekiyor efendim? Haber verilmesi gerekiyor.
Bize 4 saat önceden haber verdiği zaman istedikleri kadar yapabiliyoruz.
Evet.
Ulaştırabiliyoruz, zamanında yetiştirip ellerine teslim ediyoruz yani.
Evet. Ben biraz da çok güzel yemek çeşitlerimiz, daha doğrusu pide ve lahmacun çeşitlerimiz olduğunu görüyorum.
Evet.
Biraz bize içeriğinden bahseder misiniz? Hangi malzemeleri kullanıyorsunuz? Hangi çeşitleri bünyenizde bulunduruyorsunuz?
Kıymalı pide Konya usulüdür.
Evet. Konya yöremize ait.
Evet, kuzu etinden yapılır. Kaburga tarafından çekilir, kıyma halinde gelir. Domates, yeşil biber, kırmızı biber kullanırız.
Evet.
Baharatlarını atarız.
Çok güzel.
Hazırlarız yani pide.
Kendinize has baharatlar mı kullanıyorsunuz efendim?
Kendimize has baharatlarımız da var. Kendi yöremizden gelen, memleketimizden gelen baharatlarımız da var.
Çok güzel.
Ona göre ayarlıyoruz, lezzeti veriyoruz.
Yani Şanlıurfa yöresine ait diyorsunuz.
Şanlıurfa'ya. Evet.
Damak tadımızı da bu Mersin ilimizde halkımıza tanıtıyoruz, değil mi?
Evet efendim.
Evet. Peki müşterileriniz öncelikli olarak neden sizi tercih ediyorlar?
Müşterilerimiz neden bizi tercih ediyor? Mersin'de zaten bir markayız. Güler Lahmacun Sarayı olarak. Her şeyimiz temiz, leziz, güvenilir.
Evet, buna ben değinmek istiyorum. Özür dilerim, sözünüzü böldüm.
Evet.
Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Çok temiz ve hijyen bir ortamda hizmet verdiğiniz için.
Rica ederim.
Biliyorsunuz gıda sektörü, yemek sektörü çok önemli bir sektör.
Evet.
Ve sağlığımız açısından da gıda zehirlenmesi en çok başımıza gelen bir olay. Bunun için size çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel, temiz ve hijyen bir ortamda hizmet verdiğiniz için halkımıza.
Rica ederiz. Sağ olun. Evet.
Evet efendim, öncelikli olarak diyorsunuz ki bizi temiz ve hijyen bir ortamda kaliteli, güler yüzlü bir hizmet sunduğumuz için tercih ediyorlar. Bir de yıllardır babadan oğula kalan ya da eşimiz, dostumuz, akrabalarımız olsun beraber ailece burada hizmet veriyoruz diyorsunuz, değil mi efendim?
Evet. Evet efendim. Aynen öyle.
Yani eskiden beri tanınan bir yersiniz, bilinen bir yersiniz.
Tabii tabii. Bayağıdır çalışıyoruz buraya. 10 yıldır buradayız.
Evet.
Bayağı bir seviliyoruz sağ olsunlar.
Evet. Peki ileriki dönemlerde başka şubeler açmayı düşünür müsünüz? Geleceğe yönelik plan, projeleriniz, hedefleriniz nelerdir?
Şu anda zaten iki tane yerimiz var, şubemiz var.
Çok güzel. Onlar nerede?
Biri Yemişkumu'nda. Mersin Kız Kalesi'ni zaten herkes bilir.
Turistik bir yerde hem de, evet.
Turistik bir yerde. Bir tanesi de çarşı merkezde yerimiz var.
Evet.
İnşallah da böyle zincirleme gideceğiz yani.
Sonuçta 3 tane Güler Pide Lahmacun Sarayımız diyorsunuz.
Evet.
3 yerimizde de mevcut olan güzel lahmacun pide sarayımız var, değil mi efendim?
Lahmacunlarımız var, evet.
Hepsi merkezi ve turistik yerlerde.
Evet efendim. Evet efendim.
Yani bir telefon kadar yakınız diyorsunuz, değil mi?
Aynen öyle.
Evet, sektöre ait sıkıntılarınız var mı? Biliyorsunuz her sektörün kendine ait sıkıntıları vardır. Sizin de yaşamış olduğunuz sıkıntılar, sorunlar nelerdir?
Şu anda sıkıntımız yok. İşlerimiz iyi çok şükür. Çalışıyoruz. Allah bundan geri koymasın diyoruz.
Evet, sevilen ve sayılan da bir iş yerisiniz.
İşimiz sevilen, evet, işimiz iyi. Bundan yana bir sıkıntımız yok.
Evet. Yani diyorsunuz ki canımız eğer lahmacun veya pide isterse mutlaka Güler Pide Lahmacun Sarayı'na geliyoruz, değil mi efendim?
Çok şükür. Muhakkak bekliyoruz herkes.
Evet efendim. Peki diyelim ki canımız 9'dan 10'dan sonra pide veya lahmacun istedi. Çalışma saatleriniz nedir?
Sabah 7.30'da başlıyoruz. Akşam saat 9'a kadar lahmacun çeşitlerimiz bulunmaktadır.
Evet. Evet.
O saatten sonra zaten ustalarımız yoruluyor.
Evet.
Kendi evlerine gidip dinleniyorlar.
Yani eğer diyorsunuz canımız pide veya lahmacun isterse 9'a kadar diyorsunuz buradayız.
Buradayız. Tabii toplu sipariş gelirse onlar için de Ayrıca bekliyoruz yani.
Tabii özel bir bayi toplantısı olabilir, bir yemek olabilir, bir gün olabilir, değil mi efendim?
Özel. Tabii tabii.
Herhangi bir şey olabilir.
Tabii tabii.
O zaman diyorsunuz çalışma saatlerinizde önceden haberimiz olursa esneklik sağlayabiliyoruz.
Sağlıyoruz evet efendim.
Ekibimizle tam kadroyla buradayız diyorsunuz, değil mi efendim?
Buradayız evet.
Evet, son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicimize neler söylemek istersiniz Güler Pide Lahmacun Sarayı olarak?
Güler Pide'ye bekleriz herkesi. İnşallah gelirlerse bizim lahmacunumuzu, pide çeşitlerimizi, güveçlerimizi lezzetine bakarlar.
Ne kadar güzel. Zaten seyircilerimiz şu anda bunları da görüyorlar.
Evet.
Mutlaka yemek için geleceklerini düşünüyorum efendim.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Rica ederiz. Tekrardan bekleriz sizi yemek yemeye.
Sağ olun efendim.
Bekleriz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Mersin Güler Pide Lahmacun Sarayı'ndan seslendik. Söz merkez stüdyolarında.